Özellikle son zamanlarda vatandaş araç alırken birçok sıkıntıyla karşı karşıya kalıyor ve hiç hesaba katmadığı eksiklikler görüyor araçta. Peki araç alırken nelere dikkat edilmeli? Bu konuyla ilgili Rehber T V mikrofonumuzu oto ekspertiz ustası Mustafa Bey'e uzatıyoruz. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, ekspertiz ne iş yapar?
Ekspertiz, e, araçla ilgili durumu yazılı olarak tarafsız bir şekilde rapor halinde alıcı ve satıcıya sunar. Aracın e, herhangi bir problemi, mesela alıcı, satıcı araç hakkında bir bilgi olabilir, yani aracın hakkında bilgisi yoktur. Aracı herhangi bir problemi var mı yok mu A'dan Z'ye onun incelemesini yapıyoruz. Aracın e, kaporta boyasıyla ilgili, gerekse motor mekanikle ilgili, airbaglerle ilgili kontrole getiriliyor. Ha, biz bunu tarafsız bir şekilde A'dan Z'ye inceleyip varsa aracın herhangi bir kusuru tarafsız bir şekilde e, kağıda rapor olarak sunuyoruz ve bunu da taraflara hizmetimize sunuyoruz. Araç alınırken özellikle aracın kaportası ile ilgili genelde biz televizyon kanallarında sık sık karşılaşıyoruz artık son zamanlarda. Araçta herhangi bir problem yoktur. Sırf karşı tarafın sözüne itibar ederim, araçta bir sıkıntı yoktur deyip aracı alıyorlar. Ondan sonra işte sattığı, sattığı zaman araçla ilgili bilmediği bazı durumlarla karşı karşıya kalıyorlar. İster istemez bu da hem alıcıyı hem satıcıyı bilmeyerek de olsa mağdur duruma düşürüyor. Aracı herkesten almamalı. Birinin sözü üzerinde araçta sıkıntı yoktur gibi şeylere fazla kanmaması, bu durumla ilgili sıkıntı yaşamaması gerektiğini biz tavsiye ediyoruz. Bunun için de bir ekspertiz firmasına başvuru yapmasını tavsiye ediyoruz.
Şimdi de yanımızda oto ekspertiz bayi yetkilisi var. Aracı oto ekspertize götürmemiz neden bu kadar önemli? Bu konuyla ilgili Rehber T V mikrofonlarını kendisine uzatacağız. Efendim kolay gelsin.
E, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Oto ekspertiz neden önemli?
Şimdi oto ekspertiz neden önemli? E, artık son zamanlarda gerek haber kanallarında gerekse Biz burada kendi iş yerimizde yakaladığımız hatalar ve milletin birbirini nasıl dolandırdığını, artık ne şekil hileler olduğunu ortaya çıkarıyoruz. Onun için oto ekspertiz çok önemli. Son zamanlarda kesme araçlar, ondan sonra airbag'i patlak araçlar, boyalı araçlar, artık neredeyse sıfır araçlarda bile araçlarımızın ekspertize geldiklerinde görüyoruz ve bunları yakalıyoruz maalesef. Son zamanlarda sıfır araçlar mesela sıfır kilometrede, on dört kilometrede, beş kilometrelerde artık neredeyse hemen hemen sıfır kilometrelerde bile çıkabiliyor. Onun için ben şunu izleyicilerimize söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle T S E raporlu, noter onaylı, H Y B kodu olan ekspertizleri tercih etmelerini istiyorum. Yanılmamaları için, daha sonra zarara maruz kalmamaları için, birbirlerine karşı mahcup olmamaları için mutlaka bir T S E belgeli, H Y B kodlu ekspertizlere uğramalarını istiyoruz.
Rehber T V mikrofonlarını hem oto ekspertiz bayi yetkilisine hem de ustamıza uzatıp onların değerli tavsiyelerini aldık ve şunu söyleyebiliriz ki bir araç alırken oto ekspertiz raporunu mutlaka almayı unutmayalım.